Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün 7 Kasım 2023 günlerden salı. Herkese yeniden iyi akşamlar dileyerek programımıza başlıyoruz. Evet efendim, bugün Romanya Başbakanı'nın açıklamaları var. Bloomberg açıklamalarda bulundu Romanya Başbakanı Marcel Ciolacu. Orada iki şey söyledi. Birincisi Aralık ayında Avrupa Birliği Dönem Başkanı İspanya'dan Adalet ve Avrupa Komisyonu Adalet ve İçişleri Konseyi toplantısının olağanüstü toplantıya çağrılacağını söyledi. Çağıracağını söyledi daha doğrusu. Yani Romanya Başbakanı Marcel Ciolacu Aralık ayında Avrupa Birliği Adalet ve İçişleri Konseyi'ni olağanüstü toplantıya çağıracak. Bunu İspanya dönem başkanlığından isteyecek. Yani bizim öteden beri bildiğimiz ve sizlere de aktardığımız Aralık'ın 8 ve 9'unda bu konseyin normal toplantısı var şeklinde biliyoruz. Ama Romanya Başbakanı böyle bir açıklama yaptı. Yani olağanüstü toplanacağını söyledi. Birinci dikkat çekici şey bu. İkinci olarak da 22 Kasım'ın beklendiğini söyledi. Yani 22 Kasım'da Bulgaristan'a sıcak bakmayan Hollanda'da genel seçimler olacak. Bu genel seçimlerin sonucuna göre de biraz hareket edilecek. Eğer orada Bulgaristan Hollanda'yı ve Avusturya'yı şey yapamazsa, ikna edemezse bu o sıradaki görüşmelerde de Romanya lehine bir atmosfer doğarsa Bulgaristan'dan ayrılabileceklerini söyledi Romanya Başbakanı. İyi akşamlar Mehmet Bey. Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun, var olun. Yani bunun da işaretini verdi. Bunu dedi yapacağımız görüşmeler şey yapacak, belirleyecek dedi. Bunun için de 22 Kasım'daki Hollanda'daki yapılacak seçimlerin sonuçlanması gerekiyor. Açıklamalardan anlaşıldığı kadarıyla. Öbür tarafta bu çıkmazı aşmak için yasal önlemleri de kullanacaklarını söyledi Romanya Başbakanı. Öbür tarafta bir başka şeye daha dikkati çekti. Biz diyor yani Ciolacu, Romanya'nın Ukrayna sınırında bir devlet olarak AB ve NATO müttefikleriyle yaptıkları dayanışmayı vurguladı, gündeme getirdi. Ukrayna ihracatının çoğunun transit geçişini Romanya üstlendi.
Avrupa'nın Romanya ve Bulgaristan'ın Schengen'de yer alması bir zorunluluktur dedi. Yani Romanya ve Bulgaristan'ın Schengen'de yer alması bir zorunluluktur dedi. Ciolacu, Avusturya'nın haksız vetosuna atıfta bulunarak hükümetinin aynı zamanda Avrupa Adalet Divanı'nda dava açmayı düşündüğünü de söyledi. Bunu zaten daha önce açıklamıştı. Ne demişti? Eğer Noel'e kadar Romanya Schengen bölgesine girmezse Avrupa Adalet Divanı'nda Romanya hükümetinin dava açacağını söyledi. Buna taraftar değil biliyorsunuz. Romanya Cumhurbaşkanı Klaus Iohannis Adalet Divanı'nda dava açılmasına taraftar değil. İşin normal seyrinde o devam etmesini söylüyor. Avusturya'nın NATO üyesi olmayan bir ülke olarak AB çapında bir hava savunma sistemi tarafından korunduğunu, yani Avusturya NATO üyesi değil ama AB çapında bir hava savunma sistemi tarafından korunuyor Avusturya. Ancak ittifak üyesi Romanya'nın bölgenin savunmasına katkıda bulunduğunu söyleyerek Viyana'daki hükümete saldırdı diyor Roman basını. Ya bizi eleştirdi diyelim. Yani sen hem şeye üye değilsin, NATO'ya üye değilsin. Üstelik de senin hava sahanı NATO üyesi Avrupa Birliği ülkeleri koruyor. Yani biz diyor savunmaya %2,5 harcıyoruz. Sen böyle bir harcaman var mı? Yok. Avusturya'ya şey yaparak. Nitekim Çolak, Romanya gayri safi yurt içi hasılasının %2,5'ini savunmaya ayırırken Avusturya'nın tarafsız bir ülke olsa bile Avrupa Gökyüzü Kalkanı girişiminden faydalanmasını kabul etmek benim için zor dedi. Demek ki Romanya bunu da gündeme getirecek. Yani ben gayri safi milli hasılamın %2,5'unu ayıracağım. O bir birlik hava savunma şeyi oluşturacak. Senin hava savunmanı koruyacak. Niye? Bunu demeye getiriyor Romanya Başbakanı. Böyle bunlar tabii bunu burada ilk defa söylediği ne var? Bu Avusturya hava sahasının korunma işi var. Dava açacağını daha önce söylemişti. Yani Avusturya'nın NATO üyesi olmadığına dikkat çekiyor. O zaman NATO üyesi değilsen kardeşim kendi hava savunma sahanı kendin koru demeye getiriyor. Yani Romanya elindeki kozları masaya sürmeye başladı diyebiliriz buna. Yani bugüne kadar bu tartışmalar şey üzerinde yürümüştü biliyorsunuz. İşte Avusturyalı şirketler falan Karadeniz'deki o işte OMV'nin oradaki gaz çalışması vesaire, işte dayanışma vergisi falan ama bu sefer ciddi olarak askeri bir şeyle Avusturya'nın karşısına çıktı Romanya Başbakanı. Sen diyor NATO üyesi değilsin. Ben gayri safi yurt içi hasılasının %2,5'unu NATO savunmaya harcayacağım ve benim harcadığım paralarla oluşturulan sistemin içerisinde bir unsur da senin hava sahanı koruyacak. Bunu diyor kabul etmek benim için zor diyor Romanya Başbakanı Çolak. Bildiğimiz geçen yıl 8 Aralık'taki durum. Yani Aralık ayı yaklaştıkça işler gördüğünüz gibi başka bilmediğimiz şeyler de unsurlar da ortaya çıkıyor. Bakalım bunlar ne getirecek, ne götürecek göreceğiz. Bu arada bir şey daha var. Yani Ağustos ayında Romanya parlamentosuna sunulmuş bir tasarı var. O tasarı bugünlerde yeniden gündeme geldi. Sanıyorum önümüzdeki hafta falan da oylanacak. Bu da yine şeyle ilgili. Yani yuvarlak bir şey ama oldukça ince tarafları var tasarının. Yani yine o tasarıda Avusturya'ya yönelik bir şey gibi. Yani Avrupa Birliği mevzuatıyla ilgili bir ülke Avrupa Birliği içerisinde sürekli Romanya'yı hedef alıyorsa, Romanya'nın işte milli çıkarlarını zedeliyorsa, Romanya ne yapacak? Eli kolu bağlı mı duracak? Yani buna açıklık getirmek isteyen bir tasarı bugünlerde yeniden gündemde. Roman basınında da bununla ilgili haberler yer alıyor. Onu da belirtmiş olalım. Evet efendim, Schengen'le ilgili şimdilik aktaracaklarımız bunlar. Biz gelelim kendi gündemimize. Çünkü buna da ihtiyaç var. Yani terzi kendi söküğünü dikemezmiş diye bir söz var. Bizimki biraz ona benziyor. 17 Kasım'da işte Gazete Balkan'ın geleneksel hale getirdiği Romanya'da ve Romanya'daki Türk iş dünyası için oldukça önemli olan Romanya'daki başarılı Türk firmaları ödül töreni. Tabii bu hatır gönül işiyle bu ödül verilmiyor. Daha evvel de bizi takip edenler bilir. Roman devletine verilen bilançolara göre firmalarımızın başarılı durumları değerlendiriliyor. Yani kendi içerimizde ilk yüze giren firmalarımız ciro açısından, kar açısından bunlar ayrı ayrı ortaya konuyor.
17 Kasım'da da bizim böyle bir hazırlığımız var. Ama Cumhuriyetimizin 100. yıl dönümü dolayısıyla etkinlik takip etmekten kendi etkinliğimize hazırlanma işi biraz şey yürüdü, ağır yürüdü ve o da bugünlerde işte oraya odaklandık ve yoğunlaştık. Esasında başka bir şeyle de hiç ilgilenecek konumda değiliz. Bizim kendi gündemimiz oldukça ağır. Ama neticede hayat devam ediyor. Hayat, yani bu dünyada yaşıyoruz. Bu ülkede yaşıyoruz. İşte Türk milletinin bir unsuruyuz. Türkiye'nin bir unsuruyuz. Dolayısıyla bazı şeyleri de görmezden gelemeyiz, şey yapamayız. Bu arada yani biraz da kendimizden bahsedelim. Önümüzdeki günlerde bu 17 Kasım'da yapılacak Başarılı Türk Firmaları Ödül Töreni ile ilgili detayları, ayrıntıları gerektikçe veririz. Yani insanın kendisini anlatması kadar ya da kendi yaptığı işi anlatması kadar zor bir şey yok. Yani bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Çünkü bu biraz da şeyle de ilgili, yaratılışla da ilgili, yani kişinin şeyiyle de ilgili, karakteriyle de ilgili. Ben onu ayıplamıyorum, kınamıyorum ama bizim kendimize anlatmamız o açıdan zor. Zor da olsa bazı şeyleri anlatacağız. Şimdi ne yapalım? İşte kanalımız belli bir seviyeye geldi. 1000 abone ve son bir yılda 4000 saat uygulaması var YouTube'un. Onu işte Kasım'ın Ekim ayının içerisinde bu engeli aştık. Öyle veya böyle bu kanal gelir elde etmeye de açık hale geldi. Yani henüz bir gelir elde etmiyoruz ama gelir etmeye açık hale geldi. Bu da bizim bağımsız gazetecilik yapabilmemiz için, ya klasik bir söylem bu bağımsız gazetecilik de. Bağımsız diyorlar, hiçbiri de bağımsız değil. Yani öyle bir şeye de rastlamadık. Ama burada da neticede biz yayıncıyız. Ya gazete satacağız tek tek, abone yapacağız. Tek tek gazete satma devri de kapandı şey anlamında. Abone yapıyoruz. Abone bizim yaşamamıza yetmiyor. Abone bizim yaşamamıza yetmediği için yılda iki defa işte Romanya'da birisi gazetenin yıl dönümü, biri de bu Kasım'daki başarılı Türk firmaları ödül töreni. Buralardaki sponsorluklarla elde edilen gelirlerle ayakta durmaya çalışıyoruz, şey yapıyoruz. Ama İşte hiçbir zaman ucu ucuna gelmedi. Yani yıl sonu geliyor, altını çiziyorsun, bir bakıyorsun giderin %90'ını karşılamışsın ya da %85'ini karşılamışsın veya %95'ini karşılamışsın. Ya bu yılda şunu yaparsak işte kendini kurtarır hale gelir diyoruz. Bir 18 yıl böyle geçti. Oradaki kalan %5'lik 10'luk kısım çok değil gibi gözüküyor ama o 2 yıl üst üste bindiği zaman bu sefer bir kar yumağı gibi oluyor. Altında kalkmak şey hale geliyor. Mümkün olmayan bir hale geliyor. Bu açıdan ekranlarınızda şu anda orada katıl diye bir şey görüyorsunuz. Buton var. Katıl butonu var. Oraya işte tıklayıp girdiğiniz zaman yani dileyen arkadaşlarımız bize işte aylık şey var, 9,90 Roman parasıyla L'ye karşılık geliyor. Bu ülkelerin para birimlerine göre değişiyor. Ama buraya kıyaslarsak yani 2 euroya yakın bir para. Türkiye'de de 60 lira gibi falan bir şey oluyor. Türk parasıyla kıyasladığımız zaman tam 60 liraya da varmıyor. Onu tıkladığınızda görürsünüz. Ama Türkiye'de ne yazıyor şu anda bilmiyorum. Çünkü o ülkeye göre şey yapabiliyor. Bize de böyle küçük katkılarda bulunabilirsiniz. Yani bu şey gibi olur. Kartopu gibi olur. En azından bize cesaret verir, güç verir. Her şey bir tarafta. Yani şimdi ekranda sürekli bu tip şeyler de pek ben haz aldığım şeyler değil ama bu bir imkan, bu bir şey. O sizden ricam o katıl butonuna basarak orayı incelerseniz, orada da sizi rahatsız etmeyecek şekilde bir katkıda bulunma imkanı varsa bunu yapacağınıza inanıyorum ben. Çünkü bizim henüz bir avuçuz ama samimi bir izleyici kitlemiz var. Bunu şeyde görüyoruz. Bu arkadaşlarımızın sayısı her geçen günde artıyor. Önümüzdeki dönemde, önümüzdeki günlerde inşallah daha farklı şeylerle karşınızda şey yapacağız, çıkacağız. Yani biz kimseye işte muhtaç olmadan kendi insanımızın, kendi okuyucumuzun, kendi izleyicimizin, henüz izleyicilerimizden bir şey elde etmemiş olsak da şu bugüne kadar yani okuyucu anlamında söylersek, onların katkılarıyla 33 yıldır ben Avrupa'da gazetecilik yapıyorum. Yani kendi insanımızın verdiği güçle, destekle gazetecilik yapıyorum. Bunu yaparken de tabii o zaman ne oluyor? Bazı şeylerde bıçak kemiğe dayandığı zaman, iş ciddiye bindiği zaman o zaman doğal olarak hiç kimseye boynumuzu eğmeden, hiç kimseye gebe kalmadan kendi milletimizin ve kendi ülkemizin çıkarlarını da gözümüzü kırpmadan savunuyoruz, koruyoruz ve kendimizi Riske de ediyoruz. Yani Bükreş mahkemelerinde işte 10 civarında bizim hakkımızda dava açıldığını o melanet örgüt tarafında bunu bizi izleyenler biliyor, şey yapıyor. Bu açıdan en azından bize psikolojik güç vermiş olursunuz. O katıl butonunu bir tıklayıp içindekileri incelerseniz orada sizi rahatsız etmeyecek şeylerle ara sıra katkıda bulunursa o da bize manevi bir güç verir. Yani geçen gün herhalde bir arkadaşımız cumartesi pazar, ona da ben teşekkür ediyorum. İsmi şu anda yine hatırımda değil. Cumartesi pazar canlı yayın yapmıyoruz. Bunu biliniyor. O arkadaşımız bunu bilmiyor olmalı ki abi kaç gündür gözükmüyorsun, nerede kaldın merak ettik falan diye bir yorumda bulunmuş. Ben kendisine özellikle teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Biz gerçekten kendi içerimizde bir şey haline geldik. Aile haline geldik. Tabii biz ucuz polemiklerden kaçınıyoruz. İnsanımızın içinde bulunduğumuz çerçevedeki konumumuza daha işte akıl yoluyla, yani akılla ilgili, mantıkla ilgili yaklaşmaya çalışıyoruz, şey yapmaya çalışıyoruz. Hem biz sizlerden pek çok şey öğreniyoruz, hem de bizim bildiklerimizi size aktarmak istiyoruz. Çünkü dile kolay. Teşekkür ederim Mehmet Bey. Teşekkür ederim. Mehmet Aslan Bey YouTube tabii şeye oraya üye olmuş. Teşekkür ediyoruz. Yani böyle bir konumdayız. Biz burada ne kadar güçlenirsek, bir de şu. Bir defa doğrular kayıt altına alınıyor. Kayıt altına alınıyor, ne oluyor? Tarihe not düşürüyor. Kayıt altına alınıyor. O dönüyor, dolaşıyor, geliyor. Bazen hiç aklınıza hayalinize gelmiyor. Bir tarihinde yazdığınız bir yazı olumlu neticeleriyle bugün karşınıza çıkıyor. Ya da bir tarihinde bir programda söylediğiniz sözler bugün çeşitli platformlarda başka arkadaşlarımız tarafından, başka insanlar tarafından kullanılıyor. Yani Almanya'dayken bir gün bir arkadaşım bana dedi ki, abi dedi, benim hanım dedi sizin yazılardan etkileniyor dedi. Yani bunu tabii oradaki konu bu şey meselesiydi, vatandaşlık meselesiydi o zaman. Şimdi o tren geçti artık. Yani onun şeye gerek yok.
şey değildir. Oraya girmek istemem. Çünkü biz kendi vatandaşımızın hak ve hukukunu koruyamadığımız için yaşadığınız ülkenin vatandaşı ol kurtul demişiz. Yani bunu kolay bir çözüm olarak görmüşüz. Saldım çayıra, Mevlam hayra hesabına benzedi bizimki. İşte biz nedir? Avrupa'ya bizim insanımız işte Amerika'ya okumak için gitmişler. Nedir? İmkanı olanlar gitmiş. İngiltere'ye okumak için gitmiş. Kimler gitmiş? İmkanı olanlar gitmiş. Ama Almanya ve diğer Almanya başta olmak üzere diğer Avrupa ülkelerine giden birinci nesil, ikinci nesil tamamen ekmek kaygısıyla, çalışma kaygısıyla oralara gitmişler, bulunmuşlar. Sonra ondan sonra gelen nesiller işi farklı boyutlara taşıdılar, şey yaptılar. Dolayısıyla bir de şu var. Yani biz Türkistan'la çıktığımız günden itibaren gözümüzü batıya dikmişiz yani. Bugün 6 milyonu aşkın Türk nüfusu var şeyde, Avrupa'da. Yani 500 milyon civarında İngiltere ayrıldıktan sonra herhalde oraya da var mı? 500 milyon civarında bir nüfus. Bunun 6 milyonu aşkını Türk. Yani şey olarak. Münih'te yola çıksanız ister arabayla ister trenle. Amsterdam'a kadar herhangi bir yabancı dile ihtiyaç hissetmeden gidersiniz yani. Ya mutlaka ya trende ya işte mola verdiğiniz yerlerdeki lokantalarda, çay kahve içtiğiniz yerlerdeki mutlaka Türkçe konuşan birini görürsünüz. Birini şey yaparsınız. Ya bunu bir Utrechtli profesör bugün sabah bir vesileyle daha şey yaptım da bana dedi ki Türkler diyor kültürlerini heybe gibi dedi omuzunda taşıyor. Ama dedi günün birinde yorulup atacaksınız dedi. Bugün bir vatandaşımıza bunu Hollanda'yı da bilen bir vatandaştı. İş adamımız, onunla konuştum. O da dedi tabii argo bir tabir ama nak atarız dedi yani şeyi. Çünkü şeyi görüyorsunuz çaya yurt dışında İstanbul'da çay bardağıyla çay içecek yer sayısı az. Ben gittiğim zamanlar hatırlıyorum. Ama biz o çayı kendi kültürel simgemiz olarak, şey olarak gittiğiniz yerde Türk çayı önemli bir unsur haline geliyor. Yani bir şey halinde devam ediyor. O açıdan bizim insanımız tabii kendi kültürel değerlerini geliştirerek korumakta kararlı. Yani ta işte söylediğim gibi Türkistan'da çıktığımız andan itibaren batıya doğru, batı bacayı kapamışsa pencereden girilmiş, pencereden kapıyı kapamışsa şuradan girilmiş, burada girilmiş ama bugün batıda 6 milyon insanımız var. Bu batıya da yük değil, onu da söyleyeyim size.
Yani burada Romanya'da 15 bin civarında Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı var. Bu Romanya'ya değil, Romanya'ya yük değil, Romanya'ya katma değer getiriyor. Ya bugün 7,5 milyar euro civarında bu sene firmalarımızın cirosu var. Bu bir önceki yıla göre, 2021 yılına göre %50 artışı ifade ediyor. 60 bin civarında insan çalıştırıyor buradaki 2000 civarındaki aktif Türk firması. Yani sadece şey anlamında 1,5 milyar euro gündüz gene kabaca bir arkadaşla konuşurken hesaplamasını yaptık. 1,5 milyar euro, 1,5 milyar euro bizim buradaki vatandaşlarımız gelir vergisi ödüyor, gelir vergisi. Yani o 7,5 milyar euronun üzerinde %19 katma değer vergisi yaratılıyor Roman devletine şey olarak gidiyor. Sadece gelir vergisi anlamında 1,5 milyar euro civarında gelir vergisi ödüyoruz bu küçücük Romanya'da. Oysa bizim Avrupa genelinde 200 bin aşkın irili ufaklı firmamız var, iş yerimiz var. Bir de üstelik burada mesela 60 bin çalışan var. 60 Romanya'da Türk firmalarında çalışanların sayısı. Bunların muhtasarı var, sigortaları var. Yani onları hesapladığınız zaman çok ciddi anlamda, yani şunu demek istiyorum. Türkler hiçbir ülkede, hiçbir Avrupa Birliği ülkesinde bulunduğu ülkeye yük değildir yani. Artı getirisi olmuştur, artı girdisi olmuştur. Yani hiç o beğenmedikleri eğitimsiz, çarıklı, şu bu dedikleri birinci kuşak bile hiçbirisi bulunduğu ülkeye yük olmamış. Saygınlığıyla, dil bilmemesine rağmen hiç kimsenin Hollandalı bir komşusuyla problemi olmamış. Hiçbirisinin Alman bir komşusuyla bir problemi olmamış, şey yapmamış. Ya ben uçakta bizim Kozaklı bir vatandaşla oturduk. Beyefendi başındaki o köylü şapkasını daha çıkartmamıştı. Bülent Ecevit de takıyordu. Yani artık köylü şapkası demek de şey değil de. Ve bana dedi ki ben ihtiyacım olursa Hollandalı bir komşumdan 100 bin florini dedi borç alabilirim. Alıyorum da dedi nitekim yani. Ondan borç alıyorum. Türkiye'de işte dükkan alıyorum, ev alıyorum. Sonra da buradaki arkadaşa geri ödüyorum. Ama dedi aynı Hollandalı bir Hollandalı komşusuna 10 güldeni vermez. Doğrudur, 10 güldeni vermez.
Çünkü öyle bir kültür. Yani Almanya'da işte bizim Türklerle ilgili bir hanımefendiyle şey yaptım da anlattılar. Kızına 5 mark vermiş o mark zamanı. 3 ay sonra geri istemiş. Kızına verdiği 5 mark. Bu iyidir kötüdür onu da tartışıyor değilim. Yani onların kültürleri de kendilerine göre, şeye göre. Ama yani o kültürdeki insanları bile biz kendimize <clears throat> biz iyi olabilirsek, iyi olmuşsak kendimize benzetmişiz. Kendi dayanışmamıza onları da dahil etmişiz, şey yapmışız. O açıdan istisnaları saymıyorum. O her toplumda vardır, çıkar. Onu ölçü alarak şey yapamayız yani. Bir değerlendirmede bulunamayız. Eğitimli ya da eğitimsiz hiçbir Avrupa ülkesi Türk'ten zarar görmemiştir. Malına canına dokunmadığı sürece. <clears throat> Türk'ün de öyle bir özelliği var. Malına ve namusuna dokunmayacaksın. O buna dokunmadığın sürece dünyanın neresinde olursa olsun bir Türk kimseye zarar vermez, vermemiştir bugüne kadar. Bundan sonra da vermez. Yani aynen o trafik profesörün söylediği gibi biz kültürümüzü heve gibi sırtımızda taşıyoruz. Ha, bunun dezavantajları var mı? Bunlar tabii biz işin şu boyutu da var. Biz sosyolog da değilim ben. Yani allame de değiliz. Ben sadece sık sık da bunu vurguluyorum. 33 senedir ben Avrupa'da gazetecilik yapıyorum. Ha, öyle olunca neyi görmüşsek, neyi hissetmişsek, neyi yaşamışsak onları aktarmaya çalışıyoruz. Onları yorumlamaya çalışıyoruz. Böyle de bir şeyimiz var. Neyse, konuyu Schengen'le başladık. Buraya getirdik. <laughs> Fazla da vaktinizi almak istemem. Ama o katıl butonuna tıklayarak en azından bir inceleyin. Peki efendim. Teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın. Yarın akşam saat 19'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.